Efendim, e, Sima Avize dal modelimizin montajını göstereceğiz. Size şu şekilde bir göbek gönderiyoruz. Göbeğin üstteki bulunan maşonu açtıktan sonra göbeğimizi alıp e, bir sıra ahşap lalemizden pul ve somunlar yardımıyla iyice sıkıp sabitliyoruz. on üç anahtarla sabitliyoruz. Bir sıra dal dediğimiz malzemeyi yine aynı şekilde pul ve somun yardımıyla sabitliyoruz. Sonra akabinde tüm delikleri, siz üç dal, altı dal, sekiz dal almış olabilirsiniz. Aynı bir dal bir ahşap lale dolduracağız. Kolların hepsini güzelce somunlarını, pullarını taktıktan sonra kablolarımızın uçlarını açıyoruz. Fazla uzun olan kabloları kesebilirsiniz. Ardından kabloları şöyle ikiye ayırıyoruz. İkiye ayırdıktan sonra kırmızı çizgili olanları kırmızı çizgili diğer kollara hep hepsini birbirine bağlıyoruz. üç. Bu altı kolla siz üç kol, dört kol da almış olabilirsiniz. Sistem hep aynı şekilde. Kırmızı çizgileri, çizgili olan kabloların hepsini birbirine bağladık, bağlıyoruz. Diğer kalan kabloları bu sefer birbirine bağlıyoruz. Çizgisiz olanları. Ardından ilk olarak söktüğümüz şu büyük pul dediğimiz, kapak dediğimiz kısma sizi şöyle bir kablo parçası gönderiyoruz. Şu e, maşunun yarığından, şöyle deliğinden bu kabloyu şöyle sokacağız.
Bunun karşılığına ucunu açıyoruz. Yandan kırmızı çizgili olan kabloyu kırmızı çizgili olan kısma bağlayıp soketle ya da elektrik bandıyla güzelce sarıp kapatacağız. Sonra kalan kabloyu diğer kısma bağlayıp soket ya da dediğim gibi elektrik bandıyla kapatıyoruz. Kapattıktan sonra şu şekilde asılıyoruz. Asılıp şu kabloyu şu delikten ilk başta şöyle bir geçirin. Diğer taraftan şöyle asılın. Geçirdim. Geçirdikten sonra ters çevirin. Ters çevirin. Ters çevirin. Şu nipel kısmı buradan çıktığını göreceksiniz. Sonra şu malzemeyi, maşon dediğimiz şu kısa malzemeyi şöyle geçirin ve sabitleyin. Buradan çevirerek sıkıştırın iyice. Akabinde şu uzun ahşap çubuğun içindeki tiji boru parçasına geçiriyoruz. Bunu da iyice sıkın. Ve ahşabımızı, şurası biraz büyük, bu şekilde geçiriyoruz. En son şu parçamızı, aptik parçamızı geçiriyoruz. Ve pul ve somunla iyice sıkacağız. İyice sıktıktan sonra gene on üç anahtarla iyice sıkılaştırın. Sonra kablomuzun uzun kısa, e, keselim. Gene ucunu açalım. İkiye ayıralım. Ayırdıktan sonra şu tavana monte edeceğimiz parça. Bunun ilk olarak şu yandaki deliklere şu minik vidaları geçirin.
Geçirdikten sonra bunu tavana e, matkap yardımıyla istediğiniz delikleri kullanarak tavana matkapla delik açın. Vida dübelle bunu tavana sabitleyin. Sabitledikten sonra e, elektrik bağlantısı tavandan gelen faz ve nötr elektrik bağlantısıyla e, bunları tavandan gelen kablolara bağlayın. Bağladıktan sonra bu metal parçamızı şu aplikteki oyuklara geçireceğiz. Geçirdikten sonra e, minik vidalarımızı iyice sıkalım. Tabi elektrik bağlantısını yapmış olmanız gerekir. En sonda sıktık mı iyice sıkın ki tavana sıfır otursun. Sıktık mı avizemiz kullanıma hazırdır.